Tabi bu modu önceden araştırmış.
Hmm.
Sen araştırdın ya.
Ha. Evet.
Ana bunda bir iyileşme gücü var. Az önce düştüm, canım gitmedi.
Onun yok. Onun.
Görmedin mi? Dediğim lava düşme. Bismillahirrahmanirrahim. Ana.
Ha.
Bunun da gücü var. Ben yanıyorum artık, söneyim. Tuğra'ya da büyük ihtimal silah falan verecek. Tuğra boş ver ya. Silah vermezse de bir şey olmaz da.
Ha.
Belki Kaptan Amerika.
Ha. Çok iyi.
Bir sürü şey var modda. Ben bu Wolverine'in favorilerimden ama başka bir şey daha olabilirdi. Mesela Venom olsaydı belki Venom vardır. Bir şekilde üretiliyor bence bunlar. Çatı git daha. Şunun duruşuna bakın ya. Bayağı iyi bir kahraman. Aa doğru, bak benimkinde koruması. Bak patlatı gördün mü?
Gördüm.
Patlama özelliği de var benim. Bence arkamda Creeper patladı. Bu iyileşme gücünü de sevdim ben. Güzelmiş.
Hı.
Ye şunu, boş ver.
Boş ver gel valla.
Kötü etmiş onu. Etkisi de gelmiyor. Bence bu iyileşme gücü bu.
Bence de.
Bu ölümle kaybolmaz. Adamantium pençeler çok güzel vuruyor da. Turan Deadpool bulabilirsek bulacağız. Deadpool'un gücü birazcık az ama ya.
Ama sonuçta iyileştiriyor.
Evet, iyileşme de güzel bir güç. Bu arada setlerin herhalde hepsi böyle full zırh ya da Wolverine'inki öyle farklar da var. Keşke Venom falan çıksaydı ama böyle çıkmış. Allah öyle nasip etti.
Yani.
Yani neyse, yapacağımız bir şey yok. Ya ben yani kendime zırh falan yapmam. Bunu şapka bütün zırhı yaptı bana ya. Ben orada biraz karıştırdım. Baya güzel duruyor. Ben gerçekten birazcık kendime farklı şeyler de bulurum. Belki Tuğra Spider-Man olabilir. İlk gördüğümüz kahramanı vereceğiz zaten çocuğa. Ama Deadpool'un özel gücünü istiyor. İyileşme gücü evet güzel bir güç. Bırakın. Hesap olsun da. Şu bench çıkartmayayım. Gel gel. Ne oldu? Tek atarım böyle adam. Şunu ben bir saklamam gerekiyor. Bu çok önemli bir şırınga.
İki kere bassaydım.
Ne olur? Bir şey olmuyor değil mi?
Belki Venom da vardır, ben bilmiyorum pek. Şurada lava havuzu var, ben burayı kuracağım.
Benim yok, ben biliyorum.
Araştırdın mı?
Evet.
Keşke olsaydı ya.
Şans.
Sen ne istiyorsun? Deadpool'un özel gücüne baktın değil mi?
Evet.
Silah mı istiyorsun?
Ben sadece özel günleri istiyorum.
Bir de zırh verirsen kılıçla dövüşüyorsun zaten.
Yani.
Ya hayır, hiç simetri olmadı. Simetri. Çok sıkıcı ya. Ben bu evi yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar ev yaptım. Şöyle bir ev oldu. Tuğra yorumunu alayım. Güzel mi?
Güzel.
Yakında daha güzel bir ev yapmayı düşünüyorum. Kule tarzında yapacağım. Tuğra sen ne yaparsın bilmiyorum. İki kişi yapacağız bu seriyi.
Yani.
Arkadaşlarımız da gelecekti de onlar yapamıyormuş.
Anneleri izin vermiyor.
Aslında direkt ya yükleyemediler. Paraları yokmuş.
Evet.
Ben gittim parayla yükledim. Oğlum acıktım lan, öleceğim. Sana bir Türk et düşsün, amin. Allah belanı. Allah belanı versin. Oğlum senin baş... Yeter. Tamam şimdi. O benim de hep ok etti. Sen burada kalacaksın. Ben seni burayı kapatacağım. Neredesin? Gel gel gel. Bu zırh da bayağı güçlüymüş. Geç geç. Geç. Geç beyinsiz. Hı. Ne oldu? Geç. Bak altında kırayım mı?
Zombi beyinsiz dedik, beyin açıkladı.
Ana orası da var. Yeter. Çöp lan çöp. <laughs>
O sırada böyle sabır bir.
Ya yeter ya.
<laughs>
Sabahtan beri kafama taktın. Sen niye yaşıyorsun? Bu zırhlar bayağı güçlüymüş ya.
Hı hı.
Düşündüğümden daha güçlü.
Abi şu çocuk
Toplayacak mıyım gerçekten? Şunu yapmak zorun.
yani beni
Allah belanı versin. Of, ben bu evi yine onaracakım ve yeni bir şeyler, belediye binası falan yapacağım. Arkadaşlar başladık. Çok uğraştım. Lan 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 lan. Ölmek üzereyim. Acıktım. Acıktım. 2 saattir. Çünkü madencilik yapıyorum. Birazcık yemek yedim, hemen acıktım da. Acıktım, yemek verin bana, yemek. Penç. Aha. Bismillah. Evde ben. Var mı lan bana yemek bak. Uf, anladım, haral mı ya? Ben dur abi, sesin çıksın.
Kanka domuz eti yemek ama domuz eti yemeyeceksin değil mi?
Ya abi Müslüman şeyler, birazcık bir Müslümanlık yapalım. Dur lan, yeni anayasa mı koysak? Bu arada anayasa da koydum. Göstereceğim şimdi. Yeni bir anayasa koyacağım da kitaplarım bitti. Lamadan et çıkmıyor. Neyse onu ayarlarım ben yakında da. Lamadan deri çıkıyor mu?
Hı?
Lamadan deri çıkıyor mu diyor.
Evet.
Ben onu çiğeceğim. Ya bu hangi renkten diyor oyunu?
O var ya.
Bu arada belediye binası şöyle göstereyim. Şurada merdivenimiz. Alt kata ayarlayacağım.
Hı.
Şuraya böyle 3 tane yazı var. 1. Küfür etmek yani sövmek yasak. Cezamız 10 gün hapis. 2. Her oyuncunun adamıza bir yardımın dokunması, hiçbir şey yapmazsa, adaya bir katkısı olmazsa ya da kötü bir şekilde katkısı olursa ceza 4 gün hapis. En ağır ceza da bu. İzinsiz mod yüklemek yasak. Ceza 30 gün. Birazcık abartmış olabilirim ya da başkanı değiştireceğiz. Şu anlık başkan benim. Ay ay değiştiririz ya da gün gün değiştiririz bilmem. Şu an böyle iyi. Dur uyuyalım.
30, 40.
Vallahi çok güzel başladık. Dur buranın kapısını kapat. Tam, tam kafama geliyordu. Evet. Şu pençeler boy oy. Hayır hayır, git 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 git.
Ölmüyorsun ya, unuttun mu?
Ya ama bazen vuruyorlar ya. Yanabiliyoruz ya, unuttun mu?
Canını koruyor ya.
Bu arada bu bayağı güzel benim özel gücüm.
Domuz eti yemeyeceğim. Haram. Haram.
Koyun.
Değil, domuz domuz. Bu arada Tuğra'ya büyük... Ben size söylemeyi unuttum. Ben madende gezinirken Tuğra'ya Deadpool şırıngası buldum. Göstereyim hatta. Eve gir ya bir. Bir de değişik bu kapsüller buldum. Tuğra hani Venom şeyleri yoktu? Ne oldu?
Sadece kapsülü var.
Belki olabilir ya. Bu deneyeyim mi?
Dene.
Böyle bir kapsül var. Elimizde göz. Venom kapsülü. Hadi öbürü de Carnage. Şu an ne işe yarıyor ben de bilmiyorum. Neyse bunları bence zamanla öğreneceğiz.
Evet arkadaşlar.
Burada Deadpool yani Tuğra'nın özel gücü var. Bunu ona saklıyoruz. Burada bilmediğim bir şey buldum. Adı da çok değişik. İtem. Bozuk bir item bu. Bunu saklıyorum. Kimseye alamaz. Yasak. Ya benim bir sürü taşım oldu da hepsini şeye harcadım. İyi, ben hemen birazcık da taş toplayıp geliyorum. Ve ayarladım, yiyorum. Şırınga vardı ya. Şırıngayı dur ben koymayayım, kalsın, belki gücüm falan gidebiliyordur, bilmiyorum. Canım dolmuyor, niye? Ha, doluyor. Tamam. Şu Wolverine pençesine bayılıyorum da ben bunu kendime bir daha basabilirim. Dur denemiştik. Pençe boyutu nasıl gözüküyor diye sormayın. Şöyle bir görüntüsü var.
Deadpool'unki desene şimdi.
Şırın, seninki deneyeyim mi?
Dene.
Tamam. Deadpool. Yani şu. Değil mi?
Evet.
Bastım. Böyle bir güç. Vay vay. Ne oldu? Ana yenilenme veriyor. Herhalde. Ne işe yarıyor? Bir dakika.
Aa, yenilenme veriyor.
Nasıl?
He yok, yenilenme.
Hayır, can doldurmamı bence hızımızı arttırıyordur falan. Bir dakika, sesle mi alakası var? Evet, bu canla alakalı. Kalsın. Lan bunu bırakamıyordum.
Daha hemen
Basayım ben favorimi.
İşte bu be, işte bu. Yeter yapma da şunu. Sevmiyorum.
Tamam.
Ne yapacaktım lan ben ya? Şimdi tarım alanı yapacağız. Abo, o neydi?
Galiba katmanın kayası. İskelet fırlatıyor.
Şu elimdekini bilmiyorum. Bunlar hazırda bekliyor. Atamıyorlar ki ya. Bunlar bombacı lan dolar.
Birden gaza basarım.
Al hadi al al al.
Zaten bir şey yapamıyorlar.
Bir de Deadpool'un neyi var? Sana kılıç gelecek o zaman. Büyük ihtimalle Netherite gelir. Çünkü karbonat ya.
Doğru.
Oğlum o zaman Deadpool'un kılıcım ne? İyileşmeyi engelliyor bir tane kılıç da. Varsa ben ayvayı yerim. Dövüşlerde hep sen yenersin. Ama benimki de yani fena değil.
Yani.
Benim ama kılıca ihtiyacım yok işte.